Merhaba, Doktor Orhan Erbaş ben, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Burun estetiğinde burun deliklerini nasıl düzeltebiliriz? Düzeltirken nelere dikkat etmeliyiz? Bir defa burun ucunu yukarıya alıyoruz genellikle burun estetiğinde ve bunu yaparken burun deliklerinin öne bakmaması lazım. Burun deliklerinin nispeten yine aşağıya doğru bakması lazım. Bunun birçok teknik yolu var. Buna girmeyeceğim ama bunu artık çok net bir şekilde yapmaktayız ve burun ucunu kesmeden yapmaktayız. Çok net bir şekilde bütün dokuya hakim olarak preservation rhinoplasty teknikleriyle burun ucundaki dokulara saygılı olarak dolaşımı bozmadan, burun orta direğini kesmeden içeriden yapılan kesilerle son derece doğal ve güzel burun delikleri oluşturabiliriz. Burun delikleri karşıya bakıldığı zaman çok yapay durur. Nispeten aşağıya doğru bakması lazım. Burun yukarıya alınsa da aşağıya doğru bakması lazım. Birincisi bu. İkincisi, burun delikleri arasında asimetri olabilir. Biz bu asimetriyi azaltmaya çalışırız. Hiçbir zaman sıfırlamaya çalışmayız. Sıfırlamaya çalışırken ki yapacağımız manevralar burun desteğini kaybetmemizle sonuçlanabilir. Mutlaka ki bir miktar asimetri kalır sağ ile sol arasında. Bunun zaten burnun doğallığı için de iyi olduğunu düşünmekteyim. Yani sıfır bir şey elde etmeye çalışırken yapacağımız manevralarla nefes alma ve burun desteğini kaybetme riskine değmediğini düşünmekteyim. Üçüncüsü, burun kanatlarını küçültmek. Çok kolay bir işlem. Ama düşünsenize, burnun havayı aldığı kapıyı daraltıyoruz. Bakın bedeline bakın. Burnun hava içeri girecek ve nereden girecek? Burun deliklerinden girecek. Biz daraltıyoruz. Niye? Daha iyi gözüksün diye. Şimdi eğer çok genişse tabii ki daraltalım. Yani gereğinden fazla genişse. Ama daralttığımız zaman nefes almamızı azaltacak bir sınırdaysa hiçbir şey nefes almamızı, hiçbir estetik sonuç nefes almamızı azaltacak manevralara değmez. Burada şimdi bir takım oranlar var. Mesela elmacık kemiğinizin 5'te 1'i genişliğinde olması lazım burun tabanınızın. Eğer bundan çok genişse daraltalım tabii ki. Ama zaten darsa, zaten düşünsenize çok fazla hasta geliyor böyle. Zaten dar. Yani burun tabanı zaten dar. Ama biraz daha dar olsun. Nefes almaktan fedakarlık yapıyoruz. Bir, ikincisi yüze uyumsuz bir burun yaratıyoruz. Yani biz burnumuz ayrı, yüzümüz ayrı değil ki yani. Burun tek başına güzel oldu. Yüzümüzle beraber bir uyumu var. Yani yüzümüzün içinde güzel olması, o harmoninin korunması çok önemli.
Hele ki erkekte. Yani o kadar sıkıntılı erkek burunları geliyor ki. Revizyon yani olmuşlar gereğinden fazla küçültülmüş. O kadar çok burun geliyor ki bu sefer kaburgadan kıkırdak almak, başka yerlerden kulaktan eğer ihtiyaç azsa kulak yetiyor da yetmediği zaman kaburgadan kıkırdak alarak yeniden o fazla çıkartılanları yeniden koymamız gerekiyor. Düşünsenize. Hem nefes almakta kayıp var, hem kadınsı bir burun olmuş erkeğe, hem ikinci ameliyatlar hem de hiçbir zaman tamamen düzelmiyor yani. Revizyon ameliyatları her zaman için çok daha zor ameliyatlardır. Dolayısıyla burun ucuna bakarken nefes almayı koruyacak teknikler, doğallığı koruyacak teknikler ve mutlaka ki yüzün harmonisine uygun teknikler tercih edilmeli ki yaptığımız sonuç uzun ömürlü olsun. Yaptığımız sonuç bizi uzun ömürlü mutlu etsin. Yoksa erken dönemdeki modalara uyarak yapılan burunlar, emin olun o modalar geçtikten sonra, ki çok hızlı geçiyor, bizi mutsuz edecektir. Bizim bilimin ışığında teknikler tercih etmemiz lazım. Hasta bunu istese de bizim doğrusunu yapmamız lazım. Yani hasta bunu istedi. Hasta burun delikleri gözüksün istedi. Biz kuaför değiliz ya da ne bileyim biz yani en nihayetinde doğrusunu yapmakla mükellefiz hekimler olarak. Dolayısıyla da doğal olanı, sağlıklı olanı tercih etmemiz gerekmekte.